Leziz kebaplar. Bu tarifin tüm ödüllerini zaten kazandın. Ancak zorlukları tamamlamaya devam edersen standını yeniden tasarlamaya devam edersin. Kullanmak istediğin meyveyi kesme tahtasına sürükle. Elma, frambuazlı turtanın bıçağı ne de iyi kesiyor. Kebabını eklemek için başka bir meyve seç. Şeftali. Malzemeleri şişte kaydır. Meyve, marshmallow, hatta kurabiye hamuru ekleyebilirsin. Çok fazla leziz ihtimal var. Elma, şeftali, böğürtlen, yaban mersini, kiraz, damla çikolatalı kurabiye hamuru, çikolatalı marshmallow, bol çikolatalı kurabiye hamuru, üzüm, fıstık ezmeli kurabiye hamuru, ahududu, çilek, çilekli marshmallow, vanilyalı marshmallow, çilek. Daha da hızlı pişirmek istiyorsan portakal çiçeğinin set üstünü kullan. Kebaplarını ızgaraya yerleştir. Termometre hazır olduğunu gösterene kadar kebaplarına bastır. Tekrar basma zamanı. Termometre hazır olduğunu söylediğinde kebaplarını ızgaradan alabilirsin. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Karamel kreması. İyi iş. Oo, pasta süsleri harika olurdu. Biraz krema ve meyveyle süsle. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Tatlı. Tatlı. Bu meyve ne kadar güzel görünüyor. Yemek için tatlına dokun.
Fevkalade. Bir mavi kurdele kazandın. Erikli puding senin tarifinin gösterideki en iyi tarif olduğunu düşünüyor. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Vay canına! Standın gerçekten bir araya geliyor. Devam edelim.